Sevgili astrolog arkadaşım Büşra Kula'yı kanalıma davet ettim.
Hoş bulduk.
Şimdi galiba Venüs Retro'dayız.
Venüs Retromuz başladı. on dört Nisan'a kadar da devam edecek.
Hadi bakalım. <laughs> Dinliyoruz senden.
Ee, Venüs <laughs>
<laughs>
Venüs Retrosu'nda olumlu olarak faydalanmak için özümüzle ilgileneceğiz. Biz kimdik? Özümüz neydi? Öz değer, öz sevgi, öz saygı, öz bakım.
Bu benim anladığım buralardan da çıkaracak bizi. Yani hani artık bırak o kurban psikolojisini. Sen kendi özüne dön, sorumluluğunu al.
Hı hı. Evet.
Nerelerden özgürleşmek istiyorsan onun içinden kendin geç.
Sahte kimliğimizi bırakmak, kendi öz, gerçek kimliğimizle bu dünyada var olabilmek, yani birleşmek.
Hı hı. Peki hangi burçlar daha çok etki alacak burada?
Aslında burç bazında değerlendirmek biraz yanlış olur.
Benden cevap veriyorum ama senden dinlemek istedim.
<laughs> Bunu son şans olarak da adlandırabiliriz aslında.
<laughs> Son şans.
Kendini seçmek adına son şans diyebiliriz.
Oo, çok iddialı.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Neden son şans?